Martılara dikkat edin yazmışlar.
Şimdi pazar fiyatını size gösteriyorum. Bezelye 6.50. Domates 4.90. Fasulye 3.80. 2.90 fasulye. Enginar 10 tanesi 5 euro. Şu bizim gelincik otu. Gelincik otu bu. Salatalık 4.50. Soğanlar hep soyulmuş. Kuşkonmazı fiyatını yazmamışlar. Limon 6 euro. Portakal, mandalina 5,5 euro. Yeşil domates 8.90 euro. Çilek 9.89 euro. Armut 9.80. Elma 2.80. Portakal 2.50. Armut 4.80. Burası Venedik'te bir meydan. Biliyorsunuz adalar 118 parça adadan oluşmaktadır. 118 parça ada toplamına Venedik demişler. Her bir adanın isimleri farklı. Burası böyle. En güzel tarafı sokaklarda çeşmeler var. Su parası ödemiyorsun. Ve sular da kaliteli. Şimdi karşı pazara, balık pazarına gidiyorum. Bakalım balık fiyatları nedir? Görüyorsunuz. Sokakta çeşmeler akıyor ve suları kaliteli.
Salamon 28 euro. Karides 20 euro. Bunlar midyenin değişikleri.
Vongole. Vongole. Prendo.
Vallahi isimleri değişik. Benim bildiğim şu balık dil balığı, şu karagöz, şu bu levrek 16 euro demiş. Bu kılıç balığı, kılıç balığı. Orada alıp temizliyorlar.
Gianni.
Bu mırmır. 24 euro.
Mi?
Coi scampi, ah.
Mürekkep balıkları. Fiyatını 24 euro mu yazmış, anlayamadım. 3,4 euro mürekkep balığı. Tane hesabı herhalde. Fiyatlar bu. Teşekkür ettim.